Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte bu Monad airdrop'unu kazanmak için yapmamız gereken wormhole stake işlemlerini baştan bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerden çok fazla soru geldi. Hocam wormhole'lerimi stake ettim, delegate ettim ama hala cüzdanımda gözüküyor veya hala stake etmemişim olarak gözüküyor diye birçok soru alıyoruz arkadaşlar sizlerden. Bunun için sizlerle birlikte tekrardan wormhole stake edeceğim arkadaşlar. Çok fazla soru geldi. Wormhole'de tamam zaten bir sorun var. E, Wormhole'un kendisi bununla ilgili resmi bir açıklama paylaşana kadar veya yeni bir stake delegate işlemleri paylaşana kadar aktif olan, geçerli olan stake veya delegate işlemleri bu arkadaşlar. Devamında da Pyth ile ilgili çok fazla sorularınız var. Ee, Python stake sayfası değişti, güncellendi. Python'da airdroplar geliyor. Mesela stake ettiğimiz Python'ların yüzde onu kadar, yüzde on beş kadar bir airdrop aldık arkadaşlar. Bu sadece stake işlemleri yapanlara değil, stake'ten ayrıyeten işte governance'lara falan katılanlara verildi. Bunlarla ilgili de, de püf noktaları Wormhole'den sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Pyth stake de değişti komple. Onları da tekrardan göstereceğim. Evet, haydi gelin hep birlikte wormhole stake işlemlerini nasıl yapıyoruz? En baştan bir inceleyelim. Evet, sizler arkadaşlar altı Haziran iki bin yirmi dört yılında wormhole stake işlemleri başladığı anda bir video paylaşmıştık burada görmüş olduğunuz üzere. Bu videoda arkadaşlar sizlere wormhole'ün nasıl stake edildiğini anlatıyoruz. Bakın burada cüzdanımızı bağlıyoruz, sıfırdan wormhole stake işlemlerini yapıyoruz. Peki bu wormhole stake işlemlerini neden yaptık arkadaşlar? Bakın Monad airdrop'unu kazanmak için yaptık. Bu Monad da yeni Solana olabilecek bir potansiyele sahip proje arkadaşlar. Bu yüzden biz Monad'ı çok önemsiyoruz. Hatta Monad'la ilgili etkinliklere de katıldık. Monad çok güzel yatırımlar aldı. Yani Monad listelendiğinde bütün borsalarda direkt anında listelenebilecek potansiyele sahip bir proje arkadaşlar. O yüzden Monad'la ilgili önlemlerimizi alıyoruz. Monad kazanmak için gerekli her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi bu videoda airdrop yapamayan arkadaşlarımız için zaten yorumlar kısmından ben yardımcı olmuştum. Yine bu çektiğimiz videoda da arkadaşlar sorun yaşarsanız yorumlar kısmına sorularınızı sorun. Bir bir hepsiyle ilgileniyor olacağız. Evet. Evet. Şimdi gelelim bu işlemleri yapamayan arkadaşlarımız için sıfırdan başlayalım. Bakın buraya bir link koymuştuk. Linke tıklayarak bu Tali'nin web sitesine gidiyoruz. Tally, Wormhole'un partneri olduğu, e, wormhole tokenlarımızı kitleyebileceğimiz, stake edeceğimiz web site arkadaşlar. Bakın buraya geldiğinizde aşağıda delegate linklerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben buna tıkladığımda mesela, bakın ben Arbitrum ağında yüz tane W veya e, Base ağında bin tane W buraya ve bakın bunlar benim MetaMask'imde gözüküyor bu arada. Bakın geldim MetaMask'ime şöyle. Arbitrum ağındayım şu anda. Bakın yüz tane wormhole gözüküyor arkadaşlar, otuz bir dolarlık. Base ağında, Base ağında da wormhole tokenlarım cüzdanımda bakın şu şekilde. Fiyatım sıfır nokta otuz bir, bin elli yedi tane wormhole'üm de hala MetaMask'imde gözüküyor benim dostlar. Buradan listeye yenile dediğinizde de gözüküyor. Sizler bu wormhole'ünüz MetaMask'inizde gözüküyor diye bu işlemleri yapamadığınızı sanıyorsunuz. Yani ben ilk başta böyle sanıyordum ama şu anda Wormhole'den resmi bir açıklama gelmedi zaten. Şu an hepimizin hem MetaMask'inde gözüküyor hem de burada delegate edilmiş bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Zaten bir daha delegate et dediğimde Mesela benden network seçme diyor. Hazır base ağındayım. Bakın bin altmış, bin elli yedi tane wormhole'ümü gördü. Delegate butonuna basıyorum. Tekrardan bildirim falan geliyor. Bunu onaylıyorum ama hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde tekrardan delegate et işlemleri karşıma çıkıyor. Şu anda, e, biz de zaten bu adıma kadar gelebiliyoruz arkadaşlar. Henüz resmi bir açıklama gelene kadar bu adımdayız. Peki bu adıma kadar nasıl geliyoruz? Şimdi bunu çok kısa bir şekilde özetliyorum. Şimdi detaylı bir şekilde burada videosunu çekmiştik zaten. Ben bunu çok kısa bir şekilde özetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen videonun açıklama kısmına ben bir link bıraktım. Bu linke tıklıyoruz. Buradan MetaMask'imizi bağlıyoruz arkadaşlar bakın. MetaMask'imizi bağlıyoruz. Evet, burada Stake for Governance diyor bakın. Stake for Governance'a tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Start butonuna basıyoruz. Bakın burada kime kitlemek istiyorsunuz? Yani W'lerinizi, e, hangi influencer olabilir bu? Yatırım şirketleri de olabilir veya farklı şirketler de olabilir. Mesela ben şu Block Wars'a kitlemiştim arkadaşlar. Select butonuna bastım. Buradan bakın Continue butonuna basıyorsunuz. Evet, şimdi bu sayfada Optimism ve Base ağında stake yapabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Bakın ben zaten bunu da yapmıştım. Bunu direkt videodan göstereceğim. Tekrardan şu anda yapmak istemiyorum çünkü. Evet, şimdi Phantom Solana cüzdanımdan arkadaşlar ben MetaMask'ime göndereceğim bunu. Evet, bu yüzden de aşağıda bakın MetaMask'i seçiyorum arkadaşlar. Buradan MetaMask cüzdanımı seçiyorum. Kaç tane olacak? dokuz yüz elli yedi tane mesela gönder diyorum. yüz tane de zaten bakın yüz tane de MetaMask Base ağında varmış benim. Bunu da görüyor zaten. Şimdi dokuz yüz elli yedi tane göndereceğim arkadaşlar. Birazcık daha aşağı geliyorum. Evet, onaylıyorum. Phantom cüzdanıma bir onaylama gönderdi. Evet, bridge işlemini yaptım şu anda. Confirm Delegation dediğimde benim işlemlerim onaylanıyor. Yani şu, bu sistem hala aynı arkadaşlar. Ben zaten hala hazırda yaptığım için şimdi tekrardan yapmıyorum. Bakın ben de aynı sizler için yaptım. Buradan Dan Reeser'a Stake for Governance butonuna bastım. MetaMask'ime bildirim geldi. Buradaki bildirim de onaylandı. Yani aslında ben stake yaptım ama bu hala cüzdanımda gözüküyor gibi bir durum söz konusu. Bu bir, hemen hemen birçok arkadaşımız da böyle arkadaşlar. O yüzden şu anda Wormhole'den resmi bir açıklama gelene kadar e, Wormhole stake işlemlerimiz bu şekilde dostlar. Bununla ilgili herhangi bir gelişme olduğunda zaten tekrardan sizlere video çekeceğiz. Aktif olarak, güncel olarak bakın şöyle Tally'de böyle profilinize gelip arkadaşlar My Delegate profile tıkladığınızda burada Arbitrum ve Base ağında delegate'iniz var olarak gözüküyorsa şu an herhangi bir sıkıntı yok. Şu an bizimki de böyle. Evet, şimdi Wormhole Stake ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Kaç tane Wormhole Stake etmemiz lazım? Şimdi Dune nokta com biliyoruz arkadaşlar. Biz burada çok fazla kullanıyoruz. Bakın şu anda Wormhole'deki top bin staker'ın kaç adet stake ettiğinizi bakın buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya ilk on bindeki kişilerin ne kadar stake ettiğini buradan görebiliyorsunuz. Evet, bu gerçekten çok yararlı bir web site olmuş. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şimdi top bine girmek istiyorsanız, yani ilk bin stake eden kişiler arasına girmek istiyorsanız on yedi bin Wormhole stake etmeniz lazım. İlk beş bine girmek istiyorsanız altı bin, İlk on bine girmek istiyorsanız üç bin sekiz yüz altmış, ilk yirmi bine girmek istiyorsanız da bu şekilde bin yedi yüz kırk tane wormhole stake etmeniz lazım arkadaşlar. Yani şu anda ben bin tane stake etmişim. İlk yirmi binde bile değilim arkadaşlar. Ben ilk stake ettiğimde ilk on bin içerisindeydim ama şu anda bu veriler değişmiş. Yani tekrardan bir stake işlemi yapmam lazım aslında bu airdrop'tan kazanmak için. Çünkü ilk on bine airdrop verseler bile bu güzel bir rakam olur arkadaşlar. O yüzden buraya tekrardan bir stake işlemi yapabilirim ben. Evet. Şimdi gelelim Wormhole ile ilgili sorularımızı bitirdiğimize göre Pyth'e geçelim. Şimdi Pyth yakın zamanda bir de airdrop dağıttı arkadaşlar. Nasıl bir airdrop dağıttı? Bakın şimdi bizim her zamanki Pyth, Pyth'la ilgili de bu arada video çektik. Şimdi onu açıp göstermiyorum ama bakın Python staking sayfası değişti. Şimdi artık Python stake'i bu şekilde. Şimdi sıfırdan size stake'i anlatıyorum. Geldiniz arkadaşlar videonun açıklama linkinde ki bu Pyth kayıt linkini, Pyth stake linkine dokundunuz, tıkladınız. Bakın karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Buraya hemen ne yapıyorsunuz? Solana cüzdanınızı bağlıyorsunuz dostlar. Solana cüzdanınızda vardır diye düşünüyorum. O yüzden eğer yoksa zaten Coin Mühendisi kanalında Phantom cüzdan yazarak aratabilirsiniz dostlar. Ben şu anda Backpack'le bağlandım bu web sitesine. Evet, bakın Backpack cüzdanımı açtım arkadaşlar. Şu anda buraya bağlayayım. Ben buraya iki bin üç yüz tane stake etmişim. Şimdi siz ilk defa bu siteye geldiğinizde buradan Connect Wallet butonuna bastığınızda burada sıfır yazacak. Şimdi ben buraya add diyorum. Bakın elli beş tane daha Python varmış benim. Boşta duruyormuş. Bunları da stake edeyim hatta. Gelin şöyle. elli tane Pyth yazdım. Add tokens butonuna bastım. Onayla butonuna bastım. Bakın Pyth stake sayfası değişmiş, güncellenmiş. Şimdi artık güncel sayfada nasıl stake edebileceğimizi öğrendik. Şimdi bu çok basit bir işlem arkadaşlar. Bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Peki elinizde Pyth yoksa nasıl alabilirsiniz? Bunu da Jupiter'den alabilirsiniz. Yine Jupiter'in linkini de ben aşağı kısma bırakırım. Ya bizler en çok Jupiter'i kullanıyoruz diye size bunu dedim. Mesela Jupiter'inizde Solana var. Ne almak istiyorsunuz? Pyth almak istiyorsunuz. Gelirsiniz buraya Pyth yazarsınız dostlar. Kaç Solana ile almak istiyorsanız buraya yazın mesela. sıfır bir Solana'ya kırk tane Pyth ediyormuş. Swap butonuna basıp bu şekilde Pyth'larınızı alabilirsiniz. elli tanemizi daha stake ettik arkadaşlar. Şimdi toplamda artık iki bin üç yüz elli tane olacak. Şimdi buradaki elli taneyi sadece stake yapmakla kalmıyorum. Kaç tane stake etmem gerekiyor bunu da bilmem lazım. Şimdi yine dune nokta com'a geliyorum. Bütün veriler var burada arkadaşlar. Evet, Dune'a geldiğimizde yine buradan bakalım, e, kaç kişi kaç tane Pyth stake etmiş. Yani Pyth stake eden çok fazla kişi var ama şöyle birazcık daha aşağı inelim. Evet. Şimdi burada bakın arkadaşlar kaç kişi kaç tane stake etmiş. Mesela ilk on bin stake'inde olmak istiyorsanız mesela on üç bininci kişi iki bin ile beş bin arasında Pyth stake etmiş. Eğer beş binden fazla stake ederseniz eğer beş binden fazla stake ederseniz otomatik ilk beş bin altı yüzüncü kişi oluyorsunuz veya on binden fazla stake ederseniz arkadaşlar ilk iki bin kişi içerisinde oluyorsunuz. Şimdi Pyth'ta da stake miktarları bu şekilde. Şimdi arkadaşlar geldik buraya elli tane daha stake ettik değil mi daha yeni sizlerle? Bu bu kadarla bitmiyor dostlar. Şimdi gelip burada e, Pyth'ta governance diye bir olay var. Burada governance'da oylar yapabiliyoruz bizler. Bakın ben geldim. Bu stake ettiklerimi ayrıyeten bir de governance'da stake ettim. Bakın available to stake diyor. Şimdi bunu normal stake etmiştim. Geldim bir de governance'a koydum. Çünkü ben buradaki oylara da katılıyorum. Evet, siz de şimdi bunu yeni airdrop tarzlarında şu anda Pyth yeni airdroplarından bu Oracle'a airdrop verdi dostlar. Şimdi tekrardan bu Oracle'a gidelim. Bakın Oracle'da görüyorsunuz mesela burada e, insanlara kendi tokenlarınızı delegate tarzında edebiliyorsunuz bakın. Bunlar tabii güvenilir bir şekilde oluyor genelde. Şimdi geldim ben mesela bu adama dört nokta altı milyarlık bir havuz açmış kendine, iki nokta sekiz milyon dolmuş. Bu adam on yedi milyonluk açmış. Tabii burada daha güvenilirler de bulabilirsiniz. Buraya gelip stake yaptığınızda arkadaşlar mesela bir hafta önce Pyth yüzde on airdrop daha verdi. Eğer burada stake işlemi yaptıysanız bakın iki bin üç yüz tane var benim elimde. Bu iki bin üç yüz tanenin hepsini buraya koyabiliyorum dostlar. Eğer buraya stake işlemi yaptıysanız buradan, e, sizler de para kazanmışsınızdır. Yani yaklaşık yüzde on oranında tekrardan Pyth verdi bu arada. Bu güzel bir oran. Buradaki hangi havuza koymanız gerektiğiyle ilgili filtreler yapmışlar mesela. Ben mesela Best Quality Ranking'i seçiyorum. Yani kaliteli bir rankta koymak istiyorum diyorum. O, o buradan da şu ikinci sıradaki otuz üç milyonluk havuzun on iki milyonu dolmuş şu anda. Buraya bin tane Python'ı koymak istiyorum. Mesela herkes bin tane koyuyordur deyip ben bin on tane Pyth koyuyorum. Stake butonuna bastım. Yani Pyth'ları sadece stake etmek yetmiyor. Stake ettikten sonra governance'a koyup bu oradan oy da kullanabiliyorsunuz. Mesela bakın bu Pyth governance'a koyup arkadaşlar buradan vote ve yani vote yani oy kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyeten de bu Oracle'lara koyabiliyorsunuz. Şimdi bu yeni nesil airdrop'unu Oracle üzerinden yaptı. Yani Oracle üzerinden yapması da güzel bir şey oldu. Aslında bu Oracle'lar da haftalık olarak yenileniyor. Yani Perşembeden Perşembeye diye biliyordum ben. Ben şu, şu an Cuma, Cuma günü stake ettim ama, e, Perşembe günü geldiğimde burada stake sıfır yazıyor mesela. Bunu bin olarak göreceğim arkadaşlar. Perşembeye kadar burada kalacak büyük ihtimalle. Evet, şimdi warm up'ınızı cancel yani geri çekmek istediğinizde bu Oracle'daki Pyth'larınızı buradan cancel butona basıp tekrardan çekebiliyorsunuz Pyth'larınızı. Şimdi Pyth'la ilgili de çok fazla soru gelmişti. Ana sayfa değişmiş hocam demiştiniz. Pyth'la ilgili de bütün akıldaki sorunlarımız umarım çözülmüştür. Eğer Pyth ve Wormhole Stake ile ilgili sorunlarınız varsa lütfen yorumlar kısmına sorun. Onları tek tek yanıtlıyor olacağım. Eğer benimle aynı ekranları paylaşıyorsanız da yine bunları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bakalım kim kaç tane stake etmiş, ne kadar stake ettiğinizi falan da yazabilirsiniz. Yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.